Bir bakış bir baktın, kalbimi yaktın. yaktın. Aşkın, Aşkın kemendi boynuma kalkın. taktın. Bahçende Bahçen gülün, kapında kulu. Olmaya, olmaya razıyım sevgilim, sevgilim, seni. sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna. günahlarında da benim boynuma. Çıkalım senle Badat yoluna. Sen bir şahinsin. Ben garip terçe Attın kalbime demirden pençe Attın kalbime demirden pençe, pençe. Ha oh, Allah! Attın kalbime demirden pençe Yürü be Fikret abi! Oğlum sen demir tıraşı olmadın mı lan? Oldum abi. Oğlum sakın meyve. Allah Allah. Sen gördün abi. Nerede? Hayır Nurhanım, ne ay düşünmekten patlıyor tabii değil mi? Ya. Düz git, düz girme beni. senin tiroid bezlerin mi bozuk lan? Niye? Bu halin ne? Ya bir gözünü seveyim sen de gördün işte ya sabahleyin çık bıçaklığında tıraş oldum. Oğlum sen parayı bulalım demiyor musun? Diyorum. E bu nasıl bir şekildir Müjdat ya? Kim adamı gibisin ya? Dakikada bir kılın çıkıyor. Fikret abim hoş geldin. Serkan ne haber birader? İyi abicim teşekkürler. Günaydın. Günaydın. Müjdat abi hoş geldiniz. Merhaba kardeşim. Müjdat. Heh. Şu arabanın arkasındaki tavlayı alın içeriye koyun da Serkan'a bir sürpriz yapalım hadi. Geçelim mi Hatice abi? Birader. Geçelim. Oturtma kaldırma. Oturtma kaldırma. Yürü. Ha? Otur kaldır. Otur kaldır. Oturtma kaldırma. Yoksa çocuğun olmaz kızım. İsim neydi? Güngör. Ha Güngör Bey. Yani Fikret abi bu tabloyu kendisi seçti. O yüzden çok iyi bir yerde bulsun. Hay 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 hay. Nereye hay, koyacağız? Hadi. Hemen şuraya koyacağız. Olur güzel. Ben size yardım edeyim mi bunu? Tabii tabii. Ben. Zahmet olmazsa. Ah ne demek? Aman dikkat, lütfen yavaş. Tabii tabii. Lütfen. Tablo da on numara enerji verdi salona. Hı hı, tabii. Siz Serkan Bey'in babasını tanıyor musunuz? Aromatör. Yok tanımadım. Geçen gün Abramovich gelmiş, yaz siparişi vermiş. Bize gelse Abramovich geldi, Abramovich geldi diye ortalığı velvele veririz. Bunlarda ne kibir var, ne hiya var. On numara insanlar. Hele bir Serkan Bey'imiz var. Oğlum, tımar lazım, tımar tımar. <laughs> Bugün nasıl hocam? Bugün daha iyisin <laughs> Atlara da yıllarını verdi Fikret abi. E, nice miydiniz abi? <laughs> Ya, ticari amaçlı kullanıyorduk. Altılı hesabı. Fikret abi, hoş geldiniz. Günaydın Melis. Günaydın. Nasılsın? Ben bir üstümü değiştireyim, hemen geliyorum. Tamam. Hmm. Vallahi kumar bana uzak Fikret abi. Ne merak ettim, ne de merak ettirim abi. Tabii, tabii, tabii. Aman atlardan uzak dur Serkan, aman. Selamünaleyküm dayı. Aleykümselam. İsmi ne bu güzelliğin? Selahattin. Selahattin, Hı. atın adı. Evet. Senin isim? Beyaz Saray. Amca bambaşkaymış ya. Fikret abi, çaktırma. Selahattin abi çok eski jokeydir, ünlüdür. Veli Efendi de attan düştü. Hadi dengesi biraz bozuk. Senelerden beri bizim yanımızda abi. Hadi ya, hiç belli etmiyor mu? Çaktırma. Memleket nerede dayı? New York. Yapma ya. Ne? Veli Hanım'ı tanıyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin en nezi antikacısıdır. Müjdat. Gözlerimin içine bak Müjdat. Hazır mısın lan? Şimdi. O yanındaki pesefengi kov Müjdat. Düşmanın o senin. Nasıl abi? Lan. Ne oluyor ya? Çıklan. Lan. lan! Serkan. ...bu amcayı dışarıya salmayın, vallahi öldürürler. Haklısın Fikret abi ama babam seviyor, ne yapalım? Vay! Muranç muranç, yedim bitirdin kendini Serkan be. Bu arada Fikret abi, babamlar geliyor akşam abi. Babamların yanında ne olursun okuldan kovulduk falan deme. Sel sonra postayla gönderecekler de abi. Serkan, sen Fikret abini tanımamışsın galiba. Fikret abin kimseyi satmaz oğlum, bunu böylece bil. Efendim? bakabilir misiniz? Efendim Güngör. Bir şey söylemek isterim önemli. Söyle Güngörcüm. Serkan Bey, Fikret Bey'in yanında getirdiği arkadaşı yukarıda argo kelimeler falan kullandı. Çok affedersiniz ama siktir git lan falan dedi. Çok tuhaf oldum. Güngör, saçmalama onlar bizim misafirlerimiz. Duymamış olayım bunu. Ama Serkan Bey, çok zoruma gitti. <laughs> Lütfen diyorum sana. Sen hala burada mısın? Koş git babamlar al gel. Koş. Ne oldu lan? Müjdat Bey bir şeyler demişti. Deli ya bu da uyduruyor bir şeyler. Bu mu diyor? He söylüyor. Müjdat Bey bir şeyler demiş ona yukarıda. Müjdat aslan gibi çocuktur. Senin arkadaşın abi tabii öyle olacak. Fikret abi. Serkan'cığım kusura bakma. At biraz beni tribe soktu şu ellerimi falan bir yıkayıp geleyim. Tabii abi. Abi bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bilmiyorum abi galiba yediğim bir şey dokundu. Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya? Yok be abi. Bu halin ne ya? Elif deli zaten, seni görüp iyice delirecek, yürü ya. <laughs> Sen evdeki köpeği yemedin değil mi? Yok yemedim Fikret abi, çok kötüyüm ben ya. Bir şey de bil Müjde, her şeyi ben öğretmeyeyim Allah Allah. Oğlum senin kaşların da çıktı lan şimdi. Abi Allah belanı versin, bilmiyorum, korkutma beni ya. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, bir anlamıyorum ki ben ya. Abi, galiba nazara geldim ben ya. Baksana şu hale. Allah Allah, makine. Ya. Ya bu ne arkadaş? Vallahi midem bulandı ya. Bu ne ya? Ya tamam abi hadi. Dur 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 dur. Önce yüzler. Aa! Müjdat gözünü seveyim git bir berbere yaktır şunları ya. Tamam Fikret abi ben servisi dağıtayım akşam seni almaya gelirim. Tamam geç kalma. Tamam. İyi misin oğlum? Ya yanıyorum abi. Allah Allah. Bak nazara geldik ha. Geldik abi geldik. Nazarımı geldik. Başka bir şey mi geldik bilmiyorum abi. Nasıl? Güzel tablo değil mi abla? Şahane bir tablo bu. Baksana canlı gibi ya. Çok mistik. Serkan, çakma olmasın? Yok abla. Ne diyorsun sen? Fikret abinin suratını görmedin mi? Yüzünde nur var. Selam. Merhaba Fikret abi. Nasıl? Mükemmel abi. Fena değil mi? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaş. Çok teşekkürler abi. Çok gerçekçi duruyor abi. Ya. Teşekkür ederim Fikret abi. Çok incesiniz. Estağfurullah. Neremiz ince bizim? İncesizsiniz. <laughs> Esrarengiz adam potresiymiş. Bir arkadaşım mağastasıyla girdim diyor. Vermiyorlar bir de herkese bunu. On bin tane tablonun arasından seçtik aldık geldik. Bu tabloyu. Ah pardon. Hemen geliyorum. Fikret abi, sana çok teşekkür ederim abi. Çok naziksin. Eyvallah Serkan, ayıp ediyorsun. Yemin ediyorum tabloyu aldım çıktım, bir tane Merso yanaştı yanıma. Adam tabloyu almak ister mi? On bin dolar verdi, samimi söylüyorum vermedim. Buna. Peki nedir abi bunun günahı? On lira ver yeter ya. On lira, on milyar mı? On lira on milyar mı yapıyor oğlum? Evet. O zaman bir milyar vereceğim. Peki abi. Bu arada ticari anlayışına hayran oldum abi. Aa, oğlum Fikret abinin ticaret odasının ilk kurucularındandır. Bu da sır aramızda kalsın. Hadi Teşekkür gel. ederim abi. Ayıp ediyorsun. Sen parayı şey yap da. Anne çok güzel olmuş saçlarım. Çok, çok özlemişim. Anuş aşkım anneciğim hoş geldin. Oğlum. Babacığım hoş geldiniz. Sen oğlum hoş geldin. Hoş bulduk babacığım. Tanıştırayım babacığım. Fikret abim tapınaktan arkadaşım. Hoş geldiniz Fikret Bey. Memnun oldum. Erişmen. Fikret memnun oldum. Ben de memnun oldum. Merhabalar hanımefendi. Hoş hoş geldiniz. Ben Şengül. Ben de. Buyurun, buyurun. Makbulecimize Türk kahvesi yapar mısın lütfen? Ama efendim. Nasıl? Hayatın anlamını öğrenebildin mi oralarda? Öğrendim. Mutlu oldum babacığım. Vallahi yüzüne nur geldi ulan nur. Hiçbir ders kaçırmadım babacığım. Aa Serkan tapınağın bir numarasıdır bana göre. Yemin ediyorum tütsüleri bile Serkan yakıyordu. Ben Serkan'ı size şöyle ifade edebilirim Erik Bey. Eriş. Eriş Bey pardon çok özür dilerim ağzımdan şey oldu. Yani Serkan dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam. Merhaba. Merhaba. Gel i̇yi günler, iyi, tatiller. Sağ olun size de. abi dur!